Şimdi sizi dinlerken şeyi düşünüyorum. Biz tabii eğitim dediğimiz zaman Türkiye'de genelde benim anladığım kadarıyla, hani çok da yargılı konuşmak istemiyorum ama işte lise bitirdi, iyi bir üniversite bitirdi ve iyi bir yerde işe girdi denildiği zaman bu kişinin bir donanımı olduğu kabul ediliyor. Halbuki biz eğitim dediğimiz zaman hani bunun içinde bir kişinin bu hayatı nasıl yaşayacağı ve hayata bakış açısı felsefesinin oturması ve bunun için çok okumak da gerekir tabii. Yani geniş bir yelpazede okumak. İş adamlarına baktığımız zaman biz dünyada belli bir yere gelmiş adamlar acayip kitap okuyorlar. Ve hani kitap listelerini yayınlıyorlar. Çünkü hani bir insanın yani insan olarak varoluşunu ortaya koyabilmesi için bir kişiliğini oluşturması lazım. Ve bence hani neye biz dayanabiliriz? Ülkemizden konuştuk ya, güvenmekten. Björk vardır ya, İzlandalı. İzlanda'da sormuşlar neye inanıyorsunuz diye. İzlandalılar demişler ki kendimize. Çünkü eğitim, yani eğitimin iyi ufacık bir yer. Düşünün yani ufacık bir yer, tamam çok gelişmiş bir yer, bir kuzey ülkesi kendine göre, yani ufacık ama gelişmiş bir yer diye düşünüyorum. Görmedim, umarım görürüm. Ama yani kişinin kendine inanması ve güvenmesi, kendisiyle ilişkisi. Gene ben sizi de dinlerken mesela liderler. Şimdi lider demek bir kişiye bir kere ilham vermesi gerek varoluşuyla. Bir şeyi manage etmesi değil, o kişiye yön, hani yol gösteren kişi, artık ona işi nasıl yapacağını değil. Ve hani balık baştan kokar diye de bir söz vardır ya. Hani hakikaten biraz önce dediğiniz gibi bizim liderlerimizin bir kampanyaya ihtiyacı var hakikaten. Yani belki dünyanın da var şu anda. Çünkü bu hakikaten dünyada, Özlem sen de dedin, Arzum sen de dedin. Şu anda Covid'le de başlayan süreçte millet deliler gibi hem ruh sağlığını konuşuyor, mental health'ı organizasyonlarda, hem de psychological safety, psikolojik olarak güvenli olmak. Ve ilk defa yani organizational psychology kelimesinden sonra psychological safety bu kadar psikoloji, yani kişisel psikolojiye bu kadar benzer bir kavram ilk defa daha çok konuşuluyor. Çünkü genelde organizasyonun sistemin içinde olunca hani kişinin psikolojisi ve yapısı önemli değilmiş gibi bir hava oluyor. Ama ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum artık. Özellikle de şimdi evlere çekildiğinde kişilerin o zorlandıkları ortamla tabii bu daha baskı yapar hale geldi. Ama ben kişi kurumda da olsa, hani bunu sizinle de kolda konuştuk. Kişinin tabii ki sistem farklıdır. Yani orada biz herkesin psikolojisiyle ilgili bir şey yapamayız ama kişinin kendine bir bakması önemli orada. Ya ben ne yapıyorum? Ben hayatta nasıl duruyorum? Ben kime nasıl bakıyorum? Ben hayatımı nasıl yaşamak istiyorum?
Öyle değil mi? Bilmiyorum, ben biraz böyle düşünüyorum.
Katılıyorum. Katılıyorum. Bir şey sadece değiştirmek demeyeyim ama bir inanışımızı tekrar sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. O da şu: evet, balık baştan kokuyor. Ve evet, liderlerin değişmesi aslında sistemi daha etkin değiştirecek. Bununla beraber de ki hiç değişmeyecekler. De ki böyle gelmiş böyle gider diyecekler. Yani en tepe yönetim için söylüyorum. Ne olacak? İnsanlar o zaman tüh biz de gelişemedik deyip oturacaklar mı? Ve bunun çok yapıldığını görüyorum. Yani topu oraya atıp ya biz de böyle gördük babamızdan. Hani biz de böyle gördük liderlerimizden. Bizim kurumda böyledir. Evet ben yaparım ama bana yapıyorlar mı? Az önce yine aslında Arzu'nun söylediği, yani güvenmek için önce öbür taraf yapsın gibi bir yaklaşım çok fazla var. Bütün eğitimlerde de çıkıyor. Hocam biz bunu yapacağız. İşte atıyorum mesela koçluk becerileri eğitim veriyoruz çalışanlara, şeylere, yöneticilere. Diyorlar ki ama bana koçluk yapılmıyor ki. Haklılar bu arada, yani orayı nasıl desteklerisin, onunla ilgili bir sürü çözüm vesaire var. Onları bambaşka konuşuruz. Ama şöyle bir parça da var. Ben hep şu metaforu veriyorum. Bir dönem babalar, biz de babamızdan böyle gördük. İşte bizimki de beni hiç sevmezdi. Cam şeyden kapıdan bakar sadece giderdi demekten vazgeçip ya ben çocuğumu sevmek istiyorum, kucağıma alıp sevmek istiyorum, ona sevgi göstermek istiyorum demeye başladılar. Ve ondan sonra ben de babamdan böyle gördüm mü kesip karar verip bir grup baba çocuklarını farklı sevmeye başladılar. Ve o bir grup baba sayesinde bugün farklı bir babalık konsepti var. Aynı şeyin kurumlardaki yöneticiler için de olduğunu düşünüyorum. En tepeye bakıp biz oradan bunu görmüyoruz. Dolayısıyla biz de vermeyeceğiz. Bizim kurumda kabul edilen de böyle işte korkutarak yönetici olmak, emir vererek yönetici olmak konseptini ne zaman ki ben kafamda kırıp ya bir dakika ya ben böyle bir yönetici olmak istiyorum. Çünkü ben böyle aslında yönetilmek isterdim me geçebilirse insanlar, o zaman işte kültürlerin değişeceğini düşünüyorum.
Evet, bu tamamlayıcı oldu zaten. Ben öyle bir şey anlaşılmadı değil mi söylediklerimden?
Evet. Evet, anlaşılmadı.
Kişilerin kendilerinin.
Çok iyi anlıyorum.
Yani herkes, yo, bence çok güzel bir vurgu yaptın.
Sadece yanlış anlaşılmasın diye altını çizmek istedim.
%100 katılıyorum. Herkes kendinden mesuldür sonuçta.
Herkes kendinden.
Bizim kültürümüzde dediğini artı olarak şunu söyleyeceğim. Kendisi de tecrübe etmiş bir kişi olarak. Maalesef daha bence şirketlerde daha nasıl diyeyim, daha otokratik diktatörlüğe yakın bir yapı olduğu için bunu yapan ve şutlanan insanlar olabilir şirketlerden. Çünkü genelde sistemler hoşlarına gitmeyen kişileri çok güzel önce karıştırıp sonra atarlar, atıyorlar yani. Ama işte bence burada da bir devrim olacak, olmak mecburiyetinde. Çünkü artık insanlar diyecek yani.
Oluyor zaten.
Umuyorum.
İnşallah.
Oluyor, bence oluyor.
Umuyorum.
Ben de tamamlayıcı bir şey söylemek istiyorum buna. Ama o devrimi hızlandırmak için ve o devrimi hızlandırmak için yani bireylerin kesin sorumluluğu var ve o sorumluluk konusunda ne kadar ben de sizler gibi bayağı <laughs> takıntılıyım, onu biliyorsunuz. Çok az sorumluluk aldığımızı düşünüyorum yine bireysel olarak bu ülkede. Ve diğer taraftan ben şirketlerde HR'ların daha organizasyonel psikoloji bilinciyle ve daha kararlı ve daha güçlü devreye girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ve CEO'ların ve genel müdürlerin daha kararlı bir leadership gerektiğini düşünüyorum. Tavizsiz.